Oluşturduğumuz bu berjer modelden hareketle bir de ikili koltuk üretimi yapalım. Öncelikle visual stilimizi artık conceptual yapalım. Shade with Edges daha çok detay içerdiği için döndürme, yaklaşma ve diğer işlemlerde problemler yaşayabilirsiniz. Conceptual'la biraz daha rahat çalışabiliriz. Yalnız burada modelde çok ufak bir problem var sanki. Şu bölüm düzgün kalmış gibi. Bu kenarı Remove Crease'de kenarı seçelim. Enter yapıp düzeltelim. Yine filtreyi vertex yapıp burayı seçelim. Buradan da Remove Crease deyip şuradaki noktayı seçtim. Burayı da düzeltmiş oldum. Ardından modelden bir kopya alalım. Nesneyi filtreleme işlemini iptal ediyorum ESC ile. Komple seçtikten sonra sağ tıklayıp Copy Selection yapıyorum. Ve bundan bir kopya daha üretiyorum. Bu ürettiğim kopya ikili koltuk olacak. İkili koltukta buradaki oturma alanının iki katı kadar olacak. Dolayısıyla ben bunu uzunlamasına, daha doğrusu enlemesine uzatacağım. Stretch Enter'la buradaki kısımları şu şekilde seçiyorum. Sağa doğru 30 Enter. Bir daha şu bölgeyi seçip bir daha bunu da 30 Enter yapıp uzattırıyorum. Tabi model komple seçtikten sonra buradan level değerini none yapalım. Bunun yüksekliği buradaki berjer kadar olmuyor. Bunu biraz düşürelim. Stretch komutuyla. Üst kısmını komple seçtikten sonra aşağı doğru 5 santim kadar indiriyorum. Bir daha stretch yapıp bu sefer bu bölgeyi komple seçtikten sonra burayı 8 santim kadar kısaltalım. Şimdi perspektiften bakalım bir de. Ve şu dış kısmını biraz içe doğru çekiştirelim. Stretch Enter. Şu alanı şöyle biraz içe doğru çekiştireyim. Bunları göz kararı ayarladım. Başka detay var mı bakalım. Şu anda görünen bu. Nesneyi tekrar seçip buradan smoothness değerini 4 yapıyorum. Bir problem göremiyorum. Yani bu yolla da ikili koltuk modelim hazır. İkili koltuk modelini de oluşturduktan sonra arkadaşlar şimdi en son kullandığım dosyalarda hatırlarsanız burada çalışma iç mekan uygulaması yapmıştık. Bu çalışma dosyasını açayım. Buradaki çalışma dosyamız.
3 boyut katı düzenleme komutlarıydı hatırlarsanız. Buradaki en son çalışma dosyasını açıyorum. Görmüş olduğunuz dosya burada. Dosyayı içerisine buradaki oluşturduğum iki koltuk modelini seçiyorum. Bunun içerisine atacağım. İkisini seçtikten sonra buradan sağa tıklıyorum. Clipboard seçeneğiyle bunu kopyalıyorum. Copy seçeneğiyle değil. Copy seçeneği sadece bu çalışma dosyasının içerisine geçerli oluyor. Clipboard'da ise seçtiğimiz nesneyi başka dosyalara aktarabiliyoruz. Clipboard copy dedik. Ve tekrar en son açtığım dosyaya geri geliyorum. Bu dosyada da bir daha sağ tıklayıp Clipboard menüsünden paste diyorum. Buradaki modelleri şu anda ters bir şekilde geldi. Modelleri buradan seçip açılan pencerede burada görmüş olduğunuz gibi şu anda gizmo aracım çıktı. Rotate ile bunları 90 derece şöyle döndüreyim. Bir de şu açıda döndüreceğiz ancak önce bakalım. Düşeyde de aşağı doğru taşımamız gerekiyor. Modelleri seçiyorum bunları. Move yönünü aşağı olacak şekilde taşıma işlemi yapıyorum. Hizasını şöyle ayarlayalım. Buradaki koltukları bir de ön görünüşte seçip mekanın içerisine doğru doğrusal bir şekilde taşıyorum. Şuraya taşıdığımı düşünüyorum. Üst görünüşten de bakalım. Üst görünüşte seçtikten sonra böyle üç pencereli çalışmak bu yönüyle daha verimli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde taşıyıp konumlandırdım. Şimdi ikisini birden seçelim. Move. Bunları biraz geriye doğru taşıyacağım. Buradaki koltuk seçtikten sonra rotate komutuyla bir miktar döndüreyim. Yani hafif sola doğru. F8'e basıyorum. Ortoyu kapatıyorum buradan. Buradan rotate diyelim. Tam orta noktasından yakalayıp bunu belli bir açıda şöyle döndürüyorum. Biraz da öne doğru taşıyalım. Şöyle ki seçtiğim orta koltuğu da biraz, daha doğrusu ikili koltuğu da biraz ortaya alıyorum. Buradaki koltuk modeline şimdi burada oluşturduğumuz ayak modellerinin kısmını kullanabiliriz. Bu ayak modellerini seçeyim.
Şöyle yapalım. Koltuklar ve sadece ayak modelleri ekranda kalsın. Bunları seçtikten sonra sağ tıklayıp Isolate'dan buradan Isolate Object diyerek ekranda bunların kalmasını sadece sağlıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz şuradaki ayak oluşturduğum 3 boyutlu ayağı koltuğun altına kullanmak istiyorum. Bunun için de üst görünüşe geleyim. Copy Selection. Buradan da F8'e basıyorum. Tam buradaki bölümün altına getiriyorum. Yukarı doğru kaldıracağım bunu. Biraz daha F8'e basıyorum. Yukarı doğru kaldırdım. Perspektiften de bakalım. Bakın perspektiften baktığımızda bu şekilde görünüyor. Tabii şu anda tam tersi oldu. Yani nesneyi seçip mirror komutuyla aynalasak daha iyi olacak. Şöyle ki F8'e basıyorum. Şu anda olmadı. Buradan mirror diyorum. Şu anda döndürme işleminde sıkıntı yaşıyoruz. Rotate komutunu uygulayayım. Peki nesnenin tam orta noktasına yakalamaya çalışıyorum. Ancak üstte diğer nesneyle çakışık olduğu için bu işlemi yapamıyoruz. Perspektiften seçip buradan döndürme işlemi yapacağız. Şöyle ki F8'e basılı tutuyorum. Buradan şöyle 270 derecelik açıyla döndürdüğümüzde tam olarak tutmadı. Tekrar seçeyim buradan. Bu akstan döndürme yapacağız. 270 enter yapıyorum. Tekrar rotate enter, bir daha deneyelim. F8'e basıp ortho moduyla döndürme işlemi yapalım. Bu şekilde oluyor. Aynı ayak arka tarafta da olacak. Copy selection düşeyden ya da bu perspektifi açıdan taşıyacağız. Arkaya doğru şu hizaya kadar taşısak yeterli. Bir daha copy selection demeyeceğim. Taşıyacağız biraz daha. Seçtiğim Bir miktar içe doğru taşıyalım. Şimdi buradaki iki nesneyi seçiyorum. Mirror komutuyla MI Enter deyip şuradan bir nokta yakalayalım. Orta nokta. Şurası olabilir. Buradan karşı tarafa aynalıyorum. Bakalım. Evet. Bu tarafın ayaklarını bu şekilde konumlandırdık. Gelelim. Berjer kısmının ayakları var. Berjer kısmının ayakları içinde tabi berjeri döndürdük. Döndürdüğümüz için biraz problem yaşayabiliriz. Plan görünüşten nesneyi seçiyorum. Copy Selection. F8'e basıp ortayı kapatıyorum. Buradan getirip nesnenin olduğu konuma bırakıyorum. Buradan da rotate işlemiyle biraz döndürme işlemi yapacağım. Rotate. Otomatik olarak diğer yüzeyleri baz aldığı için buradan döndürme işleminde biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Buradan döndürme işlemi yapalım. Şu şekilde döndürdüğümüzde plan görünüşte iyi bir şekilde duruyor. Biraz daha yukarı doğru alıyorum ön görünüşte. Ve buradaki diğer gereksiz ayağı artık silebilirim. Şimdi üst görünüşte arkadaşlar bunu sanki biraz daha öne alsak iyi duracak gibi. Şöyle ki şuraya bıraksak daha iyi duracak. Aynı şekilde döndürmeyi de biraz daha fazla yapsak daha iyi olacak gibi. Nesneyi seçiyorum. Döndürme işlemini biraz bu tarafa doğru yapıyorum. Yalnız burada tam tersi durdu gibi. Yani buradaki nesneyi tam aynalamamız gerekiyor. Koltuğu seçeyim. Koltuğu Isolate'dan Hide Object diyelim. Buradaki ayağın kendisini seçiyorum. MI Enter diyorum. Bu tam aynalamam gerekiyor. MI Enter. Nesneyi seçtim. Şuradaki nokta ile buradaki noktayı baz alarak döndüreceğim. Daha doğrusu tersini alacağım. Şöyle bakalım. Refer to UCS diyorum. MI Enter. Nesneyi seçiyoruz.
Tabii 3 boyutlu yüzeyini algıladığı için döndürme işleminde sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle yapalım. Nesneyi seçtikten sonra ana tab'tan buradan 3D Mirror komutunu kullanacağım arkadaşlar. Şuradan birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta doğrusal olacak. Yes diyorum ve bu şekilde döndürme işlemini yapıyorum. Tekrar Isolate'dan End Isolate Object dediğimizde şu anda görmüş olduğunuz gibi bu konumda F8'e basılı tutuyorum. Tekrar ayak ve koltuğu seçip Isolate'dan buradan Isolate Object diyelim. Ekranda bu ikisi kalsın diyorum. Şimdi burayı seçtiğim ayağı arka tarafa doğru Copy Selection'la çoğaltacağım. Şöyle buradan paralel bir şekilde tam şu noktaya kadar taşıdım. İkisini seçiyorum arkadaşlar. İkisi seçtikten sonra mirror komutuyla aynalama işlemi yapacağım. MI Enter. Buradaki nesnenin orta noktasını seçmem gerekiyor. Bakalım orta noktayı yakalayabilecek miyiz? Şu anda bir nokta yakaladık. F8'e basıyorum. F8'e bastığımızda pek işimize yaramıyor. Şu şekilde belli bir derecelik açıyla döndürelim. 38 derecelik bir açı uygun olacak gibi. Enter, tamamladım. Şimdi ikisinde de ayak yerleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Sağ tıklayıp buradan Isolate'dan End Isolate Object diyorum. Üst görünüşten bakalım. İleriki aşamalarda buradaki mekanımın içerisine kamera koyarak buraya render alacağız. O durumda daha net olarak algılayacağız mekanı. Şimdi koltuğu da sağa doğru aynalayalım. MI Enter. F8'e basıyorum. Bu şekilde bu tarafa da aynalamış olalım. Yani bir salon, işte tuval ünitesi ve televizyon var. Bu şekilde bir mekanımız var. Tekrar görüntüleme tipini kontrol edelim. Buradan realistik yapalım. Burada sanki sıkıntı var gibi ama evet, şu anda bazen bu tür görünüşlerde problemler oluşabilir. Onu da belirteyim. Görmüş olduğunuz gibi mekanımız koltuklarıyla, eşyalarıyla, mobilyasıyla hazır. Mekanı da kaydedelim.
Çalışma dosyalarımızın içerisine 20. 25. bölüm çalışma dosyalarının içerisine kaydedelim. Buradan koltuk iç mekanda diyelim.